Merhabalar, ben Antalya Birmot'tan Murat Eroğlu. Bugün sizlere Egea Cross bir nokta dört Urban modelini tanıtacağım. Aracımızda imza led gündüz farları mevcuttur. Hemen altında sis farlarımız mevcuttur. Şöyle geldiğimizde ön panjurumuzda crossover detayları mevcuttur. Aracımızın dış tasarımında on yedi inç crossover çelik jantlar mevcuttur. Kapı kollarımız satin krom olarak gelmektedir. Egea Hatchback sınıfından kendisini ayıran en büyük özelliği yedi santimetre toplamda Egea Hatchback'ten daha yüksek olmasıdır. Yerden yüksekliği ise dört santimetre kadar standart Egea'dan daha yüksektir. Arka kısma geldiğimizde aracımızda full L E D arka stoplar mevcuttur ve arka park sensörümüz mevcuttur. Bagaj hacmimiz rakiplerini kendinden ayıran dört yüz kırk litre bagaj hacmine sahiptir. Aracımızın iç detaylarına geldiğimizde dört cam otomatik ve satin krom iç kapı kolu mevcuttur. Hemen içeride deri direksiyon, deri vites topuzu beraberinde gelmektedir. Dijital klimamız tek yönlü olarak gelmektedir. Ekstra olarak sesli komut sistemimiz mevcuttur. Sesli komut sistemiyle istediğiniz radyo kanalını, e, tek tuşla aratarak bulabiliyorsunuz. Böyle bir avantajınız var. Aracımızda Bluetooth mevcuttur. Bluetooth sayesinde telefonla görüşme ve müzik dinleme yapabiliyorsunuz. E, aynı zamanda cruise kontrol mevcuttur aracımızda. Hemen sağ tarafta bulunmaktadır. Direksiyonun sağındadır. Direksiyonumuzda City modu mevcuttur. City modu sayesinde şehir içinde tek parmağınızla direksiyonu yönlendirebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda yedi inç tablet ekranımız beraberinde gelmektedir. yedi inç tablet ekranımızda Apple CarPlay ve Android Auto desteği sunulmaktadır. Egea Cross S U V'ye yön veren yeni modelleriyle showroomlarımızda. Hepinizi bekliyoruz.